Merhaba arkadaşlar, Kammek Mekanik kanalına hoş geldiniz. Bugün Mustafa Usta bize hidrofor hakkında bilgileri verecek. Birinci sorumuz, hidrofor çalışıp durmuyorsa ne yapmalıyız usta?
Çalışıp durmuyorsa bugün burada şablon olarak bir parçası var. Bu hava yeri var. Bu hava yerinden bunu tornavida ile bakacaksınız. Su geliyorsa içindeki şablon patlamıştır. Eğer baktınız su gelmiyor, bu sefer de bakacaksınız havası yoksa bunun demek ki havası bitmiş, bunun havasını doldurmanız lazım. Sistem budur.
Teşekkür ederiz usta. Şimdi pompa çalışıyor fakat su basmıyor. Bunu ne yapabiliriz? Nasıl havasını almamız gerekir?
Şimdi motor çalışıyor ama suyu basmıyor. Ne yapmanız lazım? Demek ki bunun su içinde kalmamış. Su kalmayana kadar hava yapmış. Hava yapana kadar çalışmamaya başlar. Yani çalışır ama suyu vermez. Ne yapmanız lazım? Bu tapayı söküp belirli bir su koyacaksınız. Su doldu mu içi, tapayı bir de taktığınız zaman bu sefer şarteli açın, suyunuzu basabilir.
Ee, teşekkür ederiz usta. Şimdiki sorumuz şu. Basınç var fakat yeterli değil. Bunun basınç arttırımını nasıl yapabiliriz?
Şimdi o anda sizin demek ki basıncınız yetmediği için bizim basınç şartelimiz var burada. Bu basınç şarteli, bir de bizim gösterge saatimiz var. Şimdi bu saate baktınız, bu üç iki bar gözüküyor diyor. Siz bunu üç bar etmek istiyorsunuz. Burada bunun basınç şartelinde ayarı var. Ayarını sıktıkça bunun basıncı yükselmeye başlar. Bu iki bar mı istiyorsunuz, üç bar mı istiyorsunuz? O şekilde orada durmuş olur. Siz de bunu sıktıkça siz oraya bakacaksınız, ona göre ayar vereceksiniz.
Peki usta, bu hidrofor sistemleri nerelerde kullanılır?
Bu sistemler bağda, bahçelerde ve iki katlı dairelerde, yani normal tuvalet, lavabo olan yerlerde bunları kullanabilirsiniz. Bunun özelliği nedir? Musluğu açtığınız zaman çalışır, musluğu kapattığınız zaman da dinamomuz durmuş olur.
Teşekkür ederim.